Aldığınız magnezyum takviyesinin veya almayı düşünüyorsanız özellikle yarardan çok zarar veriyor olabilirsiniz böbreklerinizle ilgili. Bu şaşırtıcı görünebilir çünkü magnezyum şu anda her yerde bulunuyor. Stres, uyku ve kalp sağlığına iyi gelen mucizevi bir mineral olarak biliniyor. Ancak pek çok şeyde olduğu gibi bunun da pek fazla dikkat çekmeyen gizli bir tarafı var. Eğer daha önce böbrek problemleriniz olduysa veya sadece merak ediyorsanız, takviyeleri güvenli bir şekilde nasıl alabileceğinizi öğrenmek için okumaya devam edin. Bugün magnezyumun birçok faydasına rağmen böbrekleriniz tam kapasitede çalışmıyorsa gerçek bir tehlike haline gelebilir. Ayrıca böbrek hastalığının genellikle fark edilmeyen 7 uyarı işaretine de bakacağız. Fark edilmeden magnezyum seviyenizi artırmanın en güvenli yollarını ele alacağız. Bu hayati organlara gereksiz baskı yapmadan. Başlamadan önce eğer basit sağlık tavsiyelerini seviyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı düşünün. Ve eğer buraya yeniyseniz her şey hakkında gelecekteki videoları kaçırmamak için abone olmanızı rica ediyorum. Günlük sağlıklı yaşam ipuçlarından temel besin maddelerinin derinlemesine analizine kadar her türlü konu. Bu kanala katıldığınızda daha fazla insanın ihtiyaç duyduğu sağlık bilgisine ulaşmasına da yardımcı olursunuz. Şimdi temelleri atarak başlayalım. Magnezyum yaklaşık 300 işlem için hayati öneme sahiptir. Vücudunuzdaki metabolik süreçler sinir fonksiyonunu düzenlemeye yardımcı olmaktan kalp atış hızının sabit kalmasına kadar her türlü işlevi yerine getirir. Bu faydalarından dolayı milyonlarca kişi magnezyum takviyesine yönelmiştir. Ancak tükettiğimiz her besin maddesinin vücut tarafından işlenmesi ve dışarı atılması gerekiyor ve magnezyum da bir istisna değil. Böbrekler bu filtreleme işini yapamazsa magnezyum birikebilir. Kan dolaşımında tehlikeli seviyelere ulaşır. Düşük tansiyon, düzensiz kalp atışları ve hatta olası kalp durması. Bu biraz abartılı görünebilir ama bilgili olmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguluyor. En karmaşık olanı ise böbrek sorunlarının çoğu zaman sessizce ortaya çıkmasıdır. Birçok insan bir sorun yaşadıklarını fark edene kadar hasarın önemli olduğu, erken böbrek hastalığının hafif veya mevcut olabileceği.
Yaşlanmanın bir parçası olarak görmezden gelinmesi kolay, belirsiz semptomlarla. Böbrek hastası olduğunu öğrenen birini şahsen tanıyorum. Ancak ciddi hasar meydana geldikten sonra herhangi bir belirgin uyarı işareti fark etmemişlerdi. Sadece strese veya uyku eksikliğine bağladıkları ufak ipuçları vardı. Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa okumaya devam edin. Birazdan birçok kişinin gözden kaçırdığı böbrek sorunlarının 7 erken uyarı işaretine bakacağız. Daha sonra magnezyum konusuna geri döneceğiz. Böbreklerinizi riske atmadan bu sayısız faydalarından nasıl yararlanabilirsiniz? Bu 7 temel işaretten bahsetmeden önce önemli bir noktayı açıklığa kavuşturalım. Magnezyumun kendisi kötü değildir. Aslında magnezyum, kan şekerini kontrol altında tutmaya yardımcı olarak böbrek sağlığını destekleyebilir. Kan ve kan basıncının sağlıklı aralıkta olması böbrek hasarı riskini azaltabilir. Ancak bu mantık özellikle böbreklerin zaten iyi çalıştığı durumlarda geçerlidir. Hafif böbrek yetmezliği olsa bile yüksek dozda magnezyum almak faydalı olabilir, ters etki yaparak kan dolaşımındaki magnezyum seviyelerini hızla toksisite noktasına kadar yükseltir. Yani böbrek problemlerinden şüpheleniyorsanız veya sadece dikkatli olmak istiyorsanız, vücudunuzun böbreklerinize ilgiye ihtiyaç duyduğuna dair nasıl sinyaller gönderdiğinin farkında olmanız önemlidir. Böbrek hastalığının fark edilmeyen 7 gizli belirtisini inceleyelim. Birçok kişinin fark ettiği belirtilerden biri de özellikle geceleri sık idrara çıkmadır. Buna tıbbi olarak nokturi denir ve bilinmeyen birçok nedeni olabilir. Böbrekle ilgili örneğin yatmadan önce çok fazla sıvı içmek, gece geç saatlerde kafein veya alkol tüketmek, hatta aşırı aktif mesaneye sahip olmak. Ama haftalarca veya aylarca her gece birkaç kez uyandığınızda daha detaylı araştırma yapmanın zamanı gelmiş olabilir. Sağlıklı böbrekler gün boyunca sıvı dengesini kontrol eder, ancak başladıklarında idrarı etkili bir şekilde yoğunlaştıramazlar. Bu da geceleri daha fazla tuvalete gitmelerine neden olur. Erkekler prostat sorunlarından şüphelenebilir ve kadınlar da şunları düşünebilir. Menopoza bağlı değişiklikler olabilir ancak böbrek fonksiyonları da göz ardı edilmemesi gereken bir olasılıktır.
Eğer bu sorunla karşılaşırsanız, özellikle ayak bileklerinizde şişlik fark ederseniz, yorgunluk veya idrar renginde değişiklikler, böbreklerinizin etkilenip etkilenmediğini öğrenmek için bir sağlık uzmanına danışmanız faydalı olacaktır. Dikkat edilmesi gereken bir diğer belirti ise sürekli yorgunluk ve enerji eksikliğidir. Hepimiz yoruluruz, ancak makul miktarda saat uyursanız ve hala kendinizi gün boyunca zorluyorsanız veya şu gibi görevlere konsantre olamıyorsanız, eğer bunu yapıyor olsaydınız, böbrekleriniz de hikayenin bir parçası olabilirdi. Böbrekler atıkları düzgün bir şekilde filtreleyemediğinde toksinler birikebilir. Vücutta sürekli bir ağırlık hissine neden olur. Ayrıca yorgunluğun bir diğer önemli nedeni olan kansızlığa da yakalanabilirsiniz. Çünkü böbrekler eritropoietin adı verilen bir hormonun üretiminden kısmen sorumludur. Kırmızı kan hücrelerinin üretimini uyarır. Daha az kırmızı kan hücresi kaslar ve beyin için daha az oksijen anlamına gelir. Bu da yorgunluğa ve konsantrasyon zorluğuna neden olur. Her zaman uykuya dalma noktasında olduğunuzu hissediyorsanız veya zihninizi odaklamakta zorluk çekiyorsanız, elbette bunun yaşlanmanın normal bir parçası olmadığını varsaymayın. Gerçekten neyin yanlış olduğunu görmek için kendinizi muayene ettirin. Ayaklarınızda, ayak bileklerinizde, hatta ellerinizde beklenmedik bir şişlik fark ettiniz mi? Birçok kişi ayak bileklerinin şişmesinin nedeninin çok uzun süre ayakta durmak veya çok fazla tuz yemek gibi davranışlarda bulunuyorlar ve çoğu zaman haklılar. Ancak şişlik aniden ortaya çıkarsa veya geçmezse böbreklerin suçlu olması da mümkün. Böbrekler normalde fazla sıvı ve sodyumu vücuttan uzaklaştırarak bunların dokularda birikmesini önler. Böbrek fonksiyonları azaldığında sıvının düzgün bir şekilde atılması mümkün olmaz ve alt ekstremitelerde birikmeye başlar. Ayakkabılarınızın rahatsız edici derecede sıkı olduğunu fark edebilirsiniz veya çoraplarınızı çıkardıktan sonra bile izlerinin uzun süre kalması. Daha ileri vakalarda ellerde veya yüzde şişlik de görülebilir. Bu şekilde kronikleşen şişlikler ciddi bir uyarı işaretidir. Elbette öncelikle yaşam tarzınızı analiz edebilirsiniz. Belki de çok fazla yemek yiyorsunuzdur, uzlu atıştırmalıklar veya uzun uçuşlarda seyahat. Ancak sorun devam ederse olası böbrek problemlerinin araştırılması için randevu almakta fayda var. Bir diğer ipucu ise kuruluk ve kaşıntı gibi kalıcı cilt sorunları olabilir. Cilt tahrişlerini genellikle yeni sabunlara bağlarız. Çamaşır deterjanları veya alerjiler olabilir, ancak böbrek fonksiyonlarının zayıf olması gizli neden olabilir.
Böbrekler fosfor gibi minerallerin yeterli düzeyde tutulmasına yardımcı olur ve kalsiyumu temizler. Ayrıca kan dolaşımındaki atıkları uzaklaştırır. Başarısızlığa uğradıklarında dengesizlikler geçmeyen kaşıntı, kuruluk veya kızarıklıklara yol açabilir. Birçok kişi losyonlara zaman ve para harcıyor ve altta yatan sorunun böbreklerle ilgili olması durumunda kremler kullanılır. Cildinizin sürekli kaşındığını veya döküntülerinizin daha sık ortaya çıktığını fark ederseniz, belki de yüzeyin ötesine bakmanın zamanı gelmiştir. Sıklıkla gözden kaçan bir belirti ise köpüklü veya kabarcıklı idrardır. İdrar nispeten berrak, belki biraz sarımsı olmalıdır ve köpük genellikle tuvaletteki su basıncından dolayı kısa bir süre ortaya çıkar. Ancak düzenli olarak kalıcı, köpüklü veya kabarcıklı bir tabaka görüyorsanız, bu idrarda protein olduğu anlamına gelebilir. Buna proteinüri de denir. Sağlıklı böbrekler, vücuttaki temel proteinleri korumak için çalışır. Ancak hasar gördüklerinde bu proteinler dışarı sızabilir. Tuvalet çanağında hemen dağılmayan kabarcıklar oluşması. Bu, görmezden gelmek isteyeceğiniz bir şey değil, çünkü bu, böbreklerinizin düzgün bir şekilde filtreleme yapmadığını gösteriyor. Proteinüri kontrol altına alınmadığı takdirde daha ciddi böbrek sorunlarına yol açabilir. Kas krampları veya huzursuz bacaklar da olası uyarı işaretlerinden biridir. Eğer derin bir uykudan baldırlarınızda dayanılmaz kramplarla uyanıyorsanız veya ayaklarınızda rahatsızlık hissi nedeniyle hareketsiz kalamıyorsanız, bacakları, böbrekleri arkasında olabilir. Böbrekler potasyum, kalsiyum ve magnezyum gibi temel mineralleri dengeler. Hepsi kas fonksiyonu için gereklidir. Böbrek fonksiyonu bozulduğunda bu elektrolitler dengesiz hale gelebilir, sık veya yoğun kramplara neden olur. Özellikle geceleri bacaklarınızı sürekli hareket ettirme ihtiyacı veya spazmlar görülebilir. Huzursuz bacak sendromunun başka nedenleri de olabilir. Demir eksikliği veya periferik nöropati gibi sorunlar olabilir, ancak böbrek sorunları da dikkate alınmaya değer. Son olarak, iştahınızdaki değişikliklere veya ağzınızda metalik bir tada dikkat edin. En sevdiğiniz yiyecekler aniden kötü bir tada sahipse, bunun sebebini yaşlanmaya bağlayabilirsiniz veya belki de yeni bir ilacın yan etkisi.
Ancak böbrek hastalıkları kan dolaşımında atıkların birikmesine neden olabilir. Kan, tat tomurcuklarınızın tatları algılama şeklini etkileyen üremi adı verilen bir rahatsızlıktır. İnsanlar bunu genellikle ağızda metalik veya amonyak benzeri bir tat olarak tarif ederler. Birkaç dakika sonra yeme isteğinde azalma veya mide bulantısı, bu olguya ısırıklar da eşlik edebilir. İştahı ve tadı değiştirebilecek pek çok başka etkenin olduğu doğrudur. Ancak buna böbrekle ilgili diğer belirtiler de eşlik ediyorsa dikkat etmek gerekir. Peki tüm bunların magnezyumla nasıl bir ilgisi var? Kritik gerçek şu ki, magnezyum takviyeleri böbrek fonksiyonlarının bozulması durumunda bozukluk hafif bile olsa gerçek bir risk söz konusudur. Milyonlarca insan kas kramplarıyla mücadele etmek için magnezyum kullanıyor. Stres veya uyku eksikliği olabilir ve sağlıklı insanlar için bu genellikle sorun değildir. Sorun, böbreklerin fazla magnezyumu atamadığı durumlarda ortaya çıkıyor. Zamanla bu mineral birikerek hipermagnezemiye neden olabilir. Düşük kan basıncına, düzensiz kalp atışlarına neden olur. Kas güçsüzlüğü ve ciddi vakalarda kalp yetmezliği. Bazen seviyeler tehlikeli seviyelere ulaşana kadar hiçbir uyarı işareti görülmez. İşte bu yüzden böbreklerinizin %100 çalışmadığına dair en ufak belirtileri bile bilmeniz çok önemlidir. Önlem almak tedaviden daha iyidir, değil mi? Bu, böbrek sorunlarınız olduğundan şüpheleniyorsanız magnezyumdan vazgeçmeniz gerektiği anlamına gelmez. Magnezyum aslında birçok vücut fonksiyonu için faydalıdır ve aslında kan basıncını ve kan şekerini kontrol altında tutarak böbreklerinizi koruyabilirsiniz. Önemli olan takviyeleri güvenli bir şekilde almaktır. Magnezyumun faydalarından yararlanmak için yapabileceğiniz bazı şeyler var ve potansiyel riskleri en aza indirmek. Bunlardan biri de magnezyumun daha iyi emilen formlarını tercih etmektir. Magnezyum oksit gibi daha ucuz veya daha yaygın formlar aynı verimlilikle emilmiyor. Magnezyumun biyo yararlılığı daha az olduğundan sindirim sisteminde daha fazla magnezyum kalabilir ve emilebilir, düzensiz olarak yapıldığından böbreklere binen yük artar. Magnezyum glisinat veya magnezyum sitrat gibi formların daha olası olduğu sorunsuz bir şekilde emilebilmesi için kan dolaşımınızda büyük miktarlarda kalması gerekmez. Etiketleri okumak veya eczacıya danışmak her zaman iyi bir fikirdir. Hangi şekillerin sorun yaratma olasılığının daha düşük olduğunu görmek için.
Bir diğer strateji ise düşük dozla başlayıp dozu kademeli olarak artırmaktır. Bazı insanlar daha fazlasının her zaman daha iyi olduğunu varsayarak hemen günde 500 miligram veya daha fazla almaya başlarlar. Ancak yaşlıysanız veya böbrek problemleriniz olduğundan şüpheleniyorsanız 200 veya 300 miligram gibi bir dozla başlamanız daha güvenlidir. Vücudunuzun nasıl tepki verdiğini gözlemleyin. Olağan dışı bir yorgunluk, kas güçsüzlüğü veya mide bağırsak rahatsızlığı yaşarsanız dikkat edin. Bu yavaş ve dikkatli yaklaşım takviyenin işe yarayıp yaramadığını ortaya çıkarabilir. Gerçekten size faydası oluyor mu yoksa alımınızı ayarlamanız mı gerekiyor? Takviyenizin üzerindeki içerik listesini kontrol etmeniz de akıllıca olacaktır. Birçok magnezyum ürünü, magnezyum stearat gibi dolgu maddeleri kullanır, mikrokristalin selüloz veya maltodekstrin. Bu dolgu maddeleri böbreklerinizi şişirmez, ancak sindirim sorunlarına yol açabilir veya özellikle dikkatli olmazsanız kan şekeri seviyenizi yükseltebilirsiniz. Zaten diyabet gibi rahatsızlıklarınız varsa. Takviyenin etiketi ne kadar sade olursa o kadar iyi. Gerçekten istediğiniz şey magnezyum bileşiği ve belki de bir kapsül kabuğudur. Uzun bir ekstra listesi yok. Bu adımların yanı sıra sıvı almayı da unutmayın. Yeterli sıvı alımı böbreklerin işlevini destekleyerek böbreklerin çalışmasına yardımcı olur. Magnezyum da dahil olmak üzere fazla mineralleri temizleyin. Eğer susuz kalırsanız böbrekleriniz çok daha fazla çalışmak zorunda kalır ve mineral dengesizliklerinin gelişme şansını artırır. İyi su içmek, sağlığınızı geliştirmenin en kolay yollarından biridir. Takviye alıp almamanıza bakılmaksızın genel böbrek sağlığınız. İdrarınızın rengi berrak, neredeyse şeffaf olacak kadar yeterli su içmeye çalışın. Doktorunuz belirli durumlar için aksini önermedikçe, örneğin konjestif kalp yetmezliğinde sıvı alımının kısıtlanması gerekebilir. Magnezyum almanın daha doğal bir yolu olup olmadığını merak ediyor olabilirsiniz, takviyelerin potansiyel dezavantajları olmadan. Cevap evet, beslenmeyle mümkün. Ispanak ve kara lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler, kuru yemişler ve tohumlar, badem ve kabak çekirdeği gibi besinler ve tam tahıllar magnezyumun mükemmel kaynaklarıdır. Atıştırmalık rutininize bir avuç badem ekleyerek veya karıştırarak başlayabilirsiniz. Salatalarına kabak çekirdeği ekliyorlar.
Bu şekilde lif ve antioksidanlar gibi diğer yararlı besinleri de almış olursunuz. Birçok kişi için magnezyum açısından zengin bu besinlere odaklanmak yeterli olabilir. Kan testi, diyetin tek başına çözemediği belirli bir eksikliği göstermediği sürece. Elbette dünyadaki bazı topraklar o kadar tükenmiş durumda ki yiyecek bile yok. Tam tahıllar artık eskisi kadar magnezyum açısından zengin değil, bu nedenle bazı kişiler için takviyeler hala bir seçenek. Hafif bile olsa böbrek sorunlarınız olabileceğinden şüpheleniyorsanız bu çok önemlidir. Takviye rutininizde herhangi bir değişiklik yapmadan önce bir sağlık uzmanıyla görüşün. Basit bir kan veya idrar testi, böbreklerinizin nasıl çalıştığına dair genel bir fikir verebilir. Eğer bir sorun varsa doktorunuz size uygun magnezyum dozajı konusunda tavsiyede bulunabilir veya alımı aralıklı hale getirmek veya daha kolay emilebilen bir forma geçmek gibi farklı stratejiler önerilebilir.